Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, sizlerle bugün Ramazan hakkında konuşacağız. Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Allahü Teala insanın oruç dışındaki her ameli kendisi içindir. Oruç ise benim içindir. Onun mükafatını da ben vereceğim buyurdu. Oruç kalkandır. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin, kavga etmesin. Şayet biri kendisine hakaret eder ya da çatarsa ben oruçluyum desin buyuruyor Peygamber Efendimiz. Kişi haklı da olsa dahi münakaşaya, tartışmaya girmeden çekilmek nefse çok ağır gelir. Nefis, nefis. Hep kendini haklı çıkaran nefis. Her daim kendini savunan nefis. İlk yaratıldığında dahi kendini ben benim diyen, bu şekilde tanıtan nefis. Allah'ın aciz kulu olduğunu ancak açlık ile kabul etmiş olan nefis. Açlığın hele niyet ile oruç tutmanın insana çok kazanımları vardır. Nefsin dize gelmesi, nefsin tekamülünün sağlanması oruç ile mümkündür. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü Ramazan ayının başından beri birçok mecrada bunlar anlatıldı. Asıl söylemek istediğim mesele şu ki, bu Ramazan ayını diğer Ramazanlardan farklı kılan bir husus var. yüz altmış altı yılda bir gelen lütuf, nimet, şükür ki bu sene Ramazan ayına erişenlere nasip oldu. Jüpiter ve Neptün gibi insanın hayatına bulunduğu konum olarak çok şey katan bu iki planetin manevi yönü de çok önemlidir. Her on üç yılda bir kavuşumda bulunan bu planetlerin Balık burcundaki kavuşumlarının en can alıcı noktası da klasik astrolojide Jüpiter Balık burcunun yöneticisi, modern astrolojide de Neptün Balık burcunun yöneticisidir.
Yani her iki astrolojiye göre de yöneticisi olduğu burçta kavuşum etkiyi artırmaktadır. Bu durum sadece Balık burcundakileri değil, hepimizi ilgilendiren önemli bir durumdur. Ay sonuna kadar bunun etkisi sürecek. Hatta Venüs gezegeninin yirmi üç Nisan'da bunlara yaklaşması, ayın yirmi altı Nisan'da Balık burcuna girmesi, manevi açıdan harika bir zamandayız. Harika bir zamanda olmayı bizlere gösteriyor. Ramazan'ın maneviyatına uygun, ahiretimize yönelik güzel dualar. Bu arada dua etmek konusunda da yakında bir paylaşım yapacağım. Çünkü gerçekten dua etmeyi bilmiyoruz. Eksik kalıyoruz. Yanlış telaffuz ediyoruz dualarımızı. Evet, ne demiştim? Maneviyata uygun, ahiretimize yönelik güzel dualar, ibadetlerimizde daha şuurlu, daha bilinçli olmak, namazlarımızın düzen ve farkındalığını yükseltmek, sadaka ve zekatlarımızı hak ettiği kişilere vermek ve bayrama büyük bir sevinçle ulaşmak. Umarım tekrarına ömrümüzün yetmeyeceği bu Ramazan ayını hakkıyla idrak eder, Kadir Gecesini de ihya edenlerden oluruz. Uyanık olarak geçireceğimiz bu mübarek Ramazan ayımız için daha nasıl güzellikler yaşayabiliriz? Eğitim ve danışmanlık için bizlere müracaat edebilirsiniz. Sevgiyle kalın.